Evet değerli Motto Futbol takipçileri, yayınımıza hoş geldiniz. Bu hafta özel programımız olacak. Sakaryaspor evinde Eyüpspor'u ağırlıyor. Çok kritik, çok önemli bir maç Sakarya adına. Çünkü son 3 maçta alınan 3 mağlubiyette iyice dibe vurmuş bir Sakarya görüyoruz. Özellikle Tuncay Şanlı'nın gelmesi taraftarda, camiada farklı bir hava yarattı, olumlu bir hava yarattı ama bu olumlu hava sahaya yansımadı. Her geçen gün birazcık daha eriyen bir Sakaryaspor, diğer tarafta da namağlup ilerleyip şu ana kadar 16 gol atıp sadece 2 gol yiyen bir Eyüpspor var. Çok zorlu bir müsabaka bekliyor Sakaryaspor'u. Bu maçı değerlendireceğiz. Değerli Engin ile. Engin, hoş geldin yayına.
Hoş buldum. Dediğim gibi kritik bir maç. Eyüp açısından olmaktan ziyade Sakarya açısından kritik bir maç bu.
Evet, Eyüp'ün kredisi çok fazla.
Çünkü bildiğiniz üzere Sakarya ligdeki küme düşme adaylarıyla neredeyse aynı puanda, aynı averajda. Kritik bir dönemeçteler. Dolayısıyla Sakarya için bu bir çıkış maçı olabilir ama tabii rakip çok zor. Dolayısıyla haftanın en önemli maçı bu maç.
Evet, 1 Ekim Pazar günü saat 19'da başlayacak. Yeni Sakarya Atatürk Stadyumu'nda oynanacak müsabaka Sakarya'nın artık bir yükseliş maçı olması gerekiyor. Bu ölü toprağı üzerinden atabilmesi adına çok önemli bir rakip ile karşı karşıya gelecek. Evet değerli izleyenler, şimdi biz maçı değerlendirmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir de maçın skor tahmini, sizce bu maç kaç kaç biter? Skor tahminini yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Özellikle bizim için abone çok önemli. Abone oldukça bizim de burada maçları daha fazla yorumlama, daha fazla video çekme hevesimiz artıyor. Biz şu an bekliyoruz Engin'le. Acelemiz yok. O abone kısmını tıklarsanız direkt maçı değerlendireceğiz. Eyüpspor'la başlayacağız öncelikle. Engin, biraz bekleyelim. Arkadaşlar abone oluyor şu an.
Olmuş yerler herhalde.
Evet. Evet. Eyüpspor'la başlayalım. Şimdi bilindiği üzere biz her zaman önce deplasmandan başlıyoruz. Misafir takımdan başlıyoruz.
Evet.
Burada ilk önce Eyüpspor'la başlayalım. 6'da 6 fırtına gibi bir Eyüpspor izliyoruz. Her geçen günde üzerine koyuyorlar. Son maçta Ümraniye'ye karşı bence zorlandılar. Ya benim açımdan zorlandılar ki Caner'in o ne yapıyorsun Caner golüne kadar maç bence çok kritikti. Hatta Ümraniye'de çok tehlikeli pozisyonlar yarattı fakat faydalanamadı. Ben açıkçası son maç hariç diğer maçlarda ayrı koyuyorum. Son maçta Eyüpspor'u çok beğenmedim. Ya çok hafife aldılar ya da Maçı dediğim gibi Ümraniye çok iyi hazırlanmıştı. O maçtan başlayalım. Daha sonra bu maçı değerlendireceğiz. Buyur Engin, söz sende.
Şimdi ben öncelikle Eyüpspor'la alakalı şu noktada bir özür dilemek istiyorum. Caner Erkin transferini anlamlandıramamış ve eleştirmiştim. Çünkü ya aslında hala bir noktada eleştirilerim doğru. Fakat Eyüpspor tam olarak şu an beklenen oyunu oynuyor. Rakipleri tam olarak beklenilen gibi çok fazla kapanıyor. Caner Erkin'e bu daha fazla alan ve daha fazla duran top imkanı sağlıyor.
Açık.
Caner Erkin çok formda. Dolayısıyla şu an Eyüp'ün oyununa nokta atışı bir transfer bu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Eyüpspor 16 maç diyorum, 16 gol atıp 2 gol yedi. Deplasmanda 9 gol attılar. Ve 1 gol yediler. Deplasmanda en son oynadıkları maçta onu yediler. Gençler Birliği ki o Gençler Birliği de yani üst sıraları hedefliyor bu sene. Onlar da formda bir takım. Ben Gençler Birliği'ni formda görüyorum. Onun haricinde Eyüpspor korkunç iyi bir formda. Tabii şimdi Sakaryaspor bir çıkış arıyor. Dolayısıyla Eyüpspor'un biraz da rakibe bakması lazım. Rakibin ne yapabileceğine bakması lazım. Bir sürpriz yapabilirler. Tuncay Şanlı'nın gelmesiyle beraber Tuncay bir şeyleri değiştirecektir. Çünkü camia da bunu bekliyor. Bir şeylerin değişmesini istiyor. O bir şeyler tam olarak ne? Dino'nun artık santrfor'dan çıkması olabilir. Belki Kabongo'nun oraya geçmesi olabilir. Çünkü Kabongo da geçen sene yaratıyor ve Dino'nun da performansı çok bu aşamada yeterli değil. Sakarya'da bir şeyler değişiktir ama Eyüp buna mı bakacak yoksa kendi oyunlarına mı bakacak? Bu zamana kadar çıktıkları maçlara 4-3-3 tercih ettiler. Regattin biraz sahte 8 diyebiliriz. Biraz daha ona 10 numaraya dönük bir oyuncuydu. 2-8'li bir tek altılı bir 4-3-3 oyuncu.
Regattin bu ligin en iyi 10 numarası mıdır?
Regattin ligin en iyi 10 numarasıdır. Daha iyisi yok. Yani müthiş bir oyuncu. Geçen sene Eyüp de olsaydı belki Eyüp çıkardı. Yani mesela Eyüp'te şundan da bahsedebiliriz. Eyüp'ün transferlerinden de bahsedebiliriz. Yani Eyüp öyle transferler yaptı ki yani yaptıkları tüm transferlerden katkı aldılar neredeyse. Yani bir Prince Ampem çok hani bir bekleneni hani böyle bir veremedi. Ama yani mesela Yanni Bruno'dan katkı aldılar. Caner Erkin zaten yani 6 maç 7 gol katkısı. 4 gol 3 asist. Yani daha ne yapabilir? Ahmed Kutucu diğer benim hani olmasa da olurdu dediğim adam.
Tamam.
Ondan da 6 gol 6 maçta 5 gol 2 asist katkısı aldılar. Regattin'i zaten biliyoruz. Robin Janssen'dan katkı aldılar.
Bruno biraz Bruno pek şey olmadı. Yani Bruno biraz tutmadı. Ya da ısınamadı diyeyim Bruno da.
Bunu ama 5 maçta 2 gol 2 asisti var. O da var. Yani bir de Bruno'nun aldığı süre de Yani her maç ya çıkıyor ya oyuna sonradan giriyor.
Biraz
Ben 90 dakika çıkardığını hatırlamıyorum neredeyse Bruno'nun.
benim Eyüpspor'da en çok beğendiğim futbolcu Metehan. Ne düşünüyorsun Engin Metehan hakkında?
Metehan bizim Futbol Menajer araştırmasında da biraz ön plana çıkarttığımız genç oyunculardan biriydi. Bir potansiyeli var, böyle modern bir stoper olabilir. Süper Lig için uygun bir oyuncu bence. Yani Süper Lig'deki stoperlere baktığım zaman Metehan'ın ne eksisi var o stoperlerde? Yani Alanya'nın stoperlerinden ne eksiği var ben anlamıyorum açıkçası. Ya da İstanbulspor'un stoperlerinden ne eksiği var? Yani Metehan gerçekten her şeyden biraz biraz olan bir savunmacı ve daha yaşı 20.
Evet.
Kendini biraz daha geliştirebildiği takdirde, oyun bilgisini, fiziğini biraz daha geliştirebildiği takdirde milli takımın stoper olabilecek bir seviyeye gelecektir. Kesinlikle büyük bir cevheri var.
Potansiyel var.
Onu söyleyeyim. Yani Eyüp'ün bu seneki transferini ben dediğim gibi yani çok beğendim. Hani ilk tahlilde çok beğenmemiştim transfer. Fakat şu an kadrodaki oyunu görünce transferler cuk oturuyor. Tabii bir takım gelir. Eyüp'ün oyununu bozar. O zaman Caner Erkin çalışmaz. O zaman tekrar düşünürüz. Ama 6 maçta zaten gördüğümüz şu: Eyüp topa hakim oluyor. Rakip kapanıyor. Caner de alan bulup gol ya da asist katkısı veriyor. Duran toplardan bir şeyler yapıyor. Yani o yüzden şu an transferler iyi dediğim gibi. Bir de Babel'in bu arada
Yani şimdi
sözleşmesi feshedildi. Onu da söyleyeyim.
Caner defans yapmadığı sürece Caner iyi topçudur. Yani Caner'in defosunu zaten defansta olduğunu biliyoruz. Yani özellikle offside'ı bozan bir futbolcu. Yani defans bölgesinde arkaya sarkan toplarda Caner'in o defans hattını bozan, o offside çizgisini bozan futbolcu olarak sürekli görüyordu karşımızda. Çünkü defansta zaafı olan bir futbolcu ama orta sahayı geçtikten sonra Caner bambaşka bir kimliğe bürünüyor.
Kesinlikle.
Gerek Freddy olsun, gerek Bruno olsun, Regatin olsun, Ahmed Kutucu, yani çok farklı bir seviye oyuncu futbolu. Ben diyorum yani bu sene, geçen sene de aynı bu şekildeydi. Eyüpspor geçen sene istemediği için Süper Lig'e çıkmadı.
Biraz trollediler.
Bu sene de Eyüp istemezse çıkmaz Süper Lig'e. Yani çıkamaz. Yani Eyüp kendi istemediği sürece Eyüp Süper Lig'e çıkmaz. Öbür türlü Eyüp'ü bu ligde bu oyuncu yapısıyla tutabilecek başka bir takım söz konusu bile değil. Zaten bunu da ilk 6 haftada görmüş olduk. Bu maça
Son olarak şunu diyeyim Eyüp'le alakalı abi. Şimdi Eyüp playoff'a kalır, yani Eyüp işi playoff'a uzatırsa çıkamaz. Geçen sene bunu demiştim. Yani burada değildim ama bu ekipte değilim ama geçen sene tweetlerim duruyor herhalde. Şimdi yaşlı veteran bir kadro bu playoff maçlarını, son hedef maçlarını iyi oynayamaz, iyi motive olamaz. Neyle motive olacak? Yani mesela Caner neyle motive olacak? Caner ömründe süper şampiyonlukları olan bir adam. Playoff'ta sen bu adamı nasıl her zamankinden daha iyi oynamaya ikna edeceksin? Playoff'ta oynayan takımlar her zamankinden daha iyi oynamaya ikna oluyorlar. Eyüp'ün dezavantajı da zaten geçen sene Buraya kalıyordu. Buraya kaldı ve başaramadılar. Son dakikalarda gol yiyip elendiler ama yine bu dediğim çıktı. Oyuncularda motivasyonsuzluk da vardı o maçta. Bodrum maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Yani işi oraya getirmezse, ilk ikiye girerse her türlü zaten biter iş. Ama playoff'a giderse zor.
Şimdi şöyle bir durum var. Geçen sene de Eze'yi göndermeselerdi Gülü oynaya Süper Lig yapacaklar. Yani bir Eze'yi gönderdikleri için takımın bütün dengesi alt üst oldu. Ama bu sene
Bu ayrı bir konu.
şöyle bir durum var. Yani Eyüpspor geçen sene sadece Eze'nin ayağına bakan bir takımı vardı. Yani Eze topu alıp gidecek de defansı çekecek üzerine sürekli bir oyun akışı Eze üzerinden devam ediyor. Ama bu sene Regattin çıkıyor sahneye. Ahmed Kutucu çıkıyor sahneye. Freddy var, o çıkıyor sahneye.
Caner çıkıyor.
Bruno var. Caner çıkıyor. Ya sürekli birileri var. Yani tek bir ayak üzerine tek bir hani o kişinin o gün iyi olup olmamasına bakmıyorlar. Yani geçen sene işte Babel bazı maçlarda ön plana çıkıyordu. Ama bu sene çok farklı bir Eyüp var. Herkesten verim almaya çalışıyor. Örnek veriyorum. Regattin'in o gün gününde olmayabilir. Hiç önemli değil. Ahmed Kutucu o gün gününde olmayabilir. İşte Ümraniye maçında olduğu gibi. Yani futbolcular gününde olmasa bile Caner bir sihirbazlık yaptı. Bir tanesinin gününde olması yeterli oluyor.
Evet.
Yani bazı maçlarda Regate gününde olacak.
Kaptan ediyoruz.
Maçı koparacak. Bazı maçlarda Ahmed Kutucu gününde olacak. Bazı maçlarda Bruno gününde olacak. Zaten bir tanesinin normal seviyenin bir tık üzerine çıkması yetiyor. Zaten bu saydığım futbolcuların en kötü hali bile bu ligdeki normal futbolcular kadar iyiler. Ama bir tanesinin bir tık daha önde olması maçı koparıyor. Şu ana kadar da Caner maçı koparanlar arasında.
Kesinlikle.
Bu maçla ilgili, şimdi Sakarya Eyüpspor maçı ile ilgili nasıl bir Eyüp bekliyorsun Engin?
Yani Eyüp'ün kadrosu zaten aşağı yukarı belli oluyor. Kalede Berke, savunma dörtlüsünde Caner, Claro, Metehan, ve sağ bekte Murat Uçar'ı bekliyorum.
Murat, evet.
6 numarada yine Taşkın oynar. Ya ben geçen maçın kadrosunun çok değişeceğini düşünmüyorum. Hani Regattin olur, Robin Yalçın olur ya da Robin Yalçın olmazsa belki Recep Niyaz'ı atabilir oraya. Recep Niyaz çünkü top taşıma konusunda becerikli bir oyuncudur. Ama tabii deplasman olduğu için Robin Yalçın oynayacağını ben düşünüyorum. İleri üçlüde de Ampem, Ahmed Kutucu ve Freddy'yi bekliyorum. Bruno bu maç belki yedeğe çekilebilir bana göre.
Evet, ben de açıkçası Ampem'i bekliyorum. Çünkü şu anki kadro içerisinde topla driplingi olan hızlı futbolcu arasında en iyisi o olarak görünüyor.
Tam bir kontrolcü.
Deplasman maçı her ne kadar ben Sakarya'nın Eyüpspor'un üzerine gideceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani öyle bir oyun görmeyeceğiz. Çok dengeli bir maç olacak. Ama maçın başında Eyüpspor golü bulursa ister istemez Sakarya'da bir nebze karşılık verecek ve bir karşılık, bir gol atma çabası olacak maç içerisinde. Bu sebepten dolayı defans arkasında özellikle Ampem'in koşuları Eyüpspor için çok önemli. Ben de Eyüpspor'da Ampem'i ilk 11'de bekliyorum. Bruno ile Ahmed Kutucu yer değişebilir. Böyle bir değişiklik olacaktır. Regattin bu maçta çok etkili olacağını düşünüyorum. Bu maç yani Eyüpspor bittiyse ev sahibine geçelim istersen Engin.
Evet. Şimdi deplasmana ne kadar olumlu, iyi bahsettik. Ev sahibi için aslında o kadar sıkıntı var.
Evet.
Bir kere biraz karmaşa içindeler.
Bir soru soracağım sana Engin.
Başkanın arkasında efendim.
Tuncay Şanlı oldu mu sence?
Yani ben kulübün başkanı olsaydım Tuncay Şanlı'yı almazdım. Çok zorlar Aykut Kocaman'ı denerdim.
Kimi getirdin?
Çünkü Aykut Kocaman da Sakaryalı.
Kimi getirdin o?
Hani ama yani Tuncay iki kere gelmiş. Sonuncusu tamam belki iyiydi ama zaten sonuncusu şampiyon olacak bir kadroydu. Yani Tuncay'ın hocalıkta başardığı bir şey de yok. Yani en azından isim birine gitmeye çalışırım. Rıza Çalımbay'ı ikna etmeye çalışırım. Bilmiyorum. Hani
Şimdi Rıza Çalımbay da birinci lige gelir miydi? Orası biraz muallak. Peki
iyi bir planlama yaparsan gelir. Niye gelmez? Yani bence Tuncay Şanlı hamlesinin, yani Tuncay Şanlı yerine bir sürü hoca sayabilirim yani.
iyi planlamadan kastın iyi para olması lazım.
Yani Tuncay'a kötü hoca demiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama
Tabii.
Tuncay Şanlı hocanın kanıtladığı bir şey yok şu anda. Yani dolayısıyla hani bu yüzden benim eleştirim var bu seçim.
Şimdi şöyle bir durum var. Beni ikileme sokan durum şu Engin. Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Biz bu sene şampiyonluğu oynayacağız diyor. Hedef şampiyonluk. Hedef şampiyonluk olan bir takımın hocası Tuncay Şanlı olur mu sence?
Hayır. Yani en azından şampiyon, yani mesela İsmet Taşdemir'i getirirsin. Şu an yani parasını verirsin, alırsın. İsmet Taşdemir'in böyle tecrübeleri var.
Yani böyle tecrübeli olan adamlara gidersin. Hüseyin Eroğlu'nun boşa çıkacağı belli. Bir hafta tutarsın o koltuğu boşta.
Hakan Keleş'li aslında taraftarın en çok istediği isim de oydu. Hakan Hoca'ydı.
Giresun macerasından dolayı belki çok böyle savunma hocası olarak lanse edilmiş olabilir ama Hakan Keleş elindeki kadroyu en iyi şekilde oynatan hocalardan biri. Yani ona da gidilebilirdi. Yani dediğim gibi Tuncay Şanlı'ya ben saygısızlık etmek amacıyla söylemiyorum bunu. Sadece teknik direktör olarak
Biz burada zaten amacımız saygısızlık değil. Kendi fikirlerimizi belirtiyoruz. Yani biz de burada
başarabildiği bir şey yok. O yüzden.
ya Tuncay Şanlı iki maça mı çıktı? İki maça çıktı. Bu iki maçta da iki galibiyet alsaydı kimse Tuncay Şanlı neden geldi diye sormayacaktı. Ama iki maçta da iki mağlubiyet alınca ya acaba sorusu geliyor ki direkt rakibinize Nalepa'yı gönderiyorsunuz. Yani ben açıkçası Tuncay Şanlı isteseydi Nalepa kesinlikle gitmezdi diyorum. Ya sen Nalepa hamlesini nasıl buluyorsun? Ben açıkçası baştan aşağı bu hamlenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Senin düşüncen nedir?
Ya Çorum gibi zaten oraya adam arayan, orta sahaya adam arayan bir kulübe Nalepa'yı yollamak korkunç bir durum. Yani ne kadar para verdiler bilmiyorum, ne kadar bonservis ödediler bilmiyorum ama yani Nalepa gibi kadrondaki en kaliteli oyuncu diyebileceğin.
Ya 100 ya 200 bindi. Ben okudum öyle bir şeydi.
O zaman çok kötü bir hamle yani. Kasongo'dan sonra kadrondaki en kaliteli oyuncu diyebileceğin oyuncuyu yolluyorsun. Yani çok kötü bir durum bu bence Sakarya'da. Kalite eksilten bir durum direkt.
Evet. Evet.
Sakarya'ya geçelim. Sakarya da 4-2-3-1'e devam ediyor. Ama 4-2-3-1'i doğru oyuncularla mı oynuyor? Ben ona emin değilim. Onu söyleyeyim. En son maçta Dino santrfordaydı ki benim beğenmediğim bir isim.
Evet.
Bu açık konuşayım. Yani ben orada Kasongo'yu beklerdim.
Çok var. Kilosu çok fazla. Çok fazla.
Kilosu çok fazla, hantal, böyle hımbıl yani gidemiyor yani. Böyle siyah oyunculardan genelde ne beklenir? Biraz ırkçı bir bakış açısı olabilir ama hızlı olması beklenir. Hızlı değil. Yani
Ama Kasongo işte. Yani Kasongo tam istenilen forvet gibi.
işte yani Dino'nun herhalde bitiriciliğinden onu uca koydular ama Kasongo ondan az bitirici değil. Ben Kasongo'yu oraya koyardım. Sol kanada da Burak Süleyman atardım. Hem iyi de dribbling atar, içeriye iyi de servis verir. Ama yani Çorum maçı bir bence taktik hataydı bana kalırsa.
Evet.
Bu maçta ben kesinlikle Dino'nun oynamasını beklemiyorum artık. Yani Dino çünkü verimsiz bir oyuncu. Yani kimse kusura bakmasın. Yani Dino ile olmaz bu iş. Kasongo gibi bir adamın var. Kasongo'yu sol kanada kilitliyorsun. Olacak iş değil bu. Ya da yani Ali Ülgen'i kilitliyorsun. Oğuz Yıldırım oynuyor. Burak Süleyman'ı yedek kulübesine hapsediyorsun. Yani Burak kadar yetenekli kaç tane birincilik topçusu var ya? Burak Süleyman, yani ben hep o oyuncu hakkında alt liglerin Messi'si diyordum. Hani kısa boylu, çevik ve çok teknik bir oyuncu. Hani niye yedek kulübesine hapsoluyor böyle bir oyuncu?
Yani onu anlamadım.
Evet. Hamlelerde de geç kalınmadı mı sence? Yani 75'te, 77'de 10 kişi kalmış bir takıma karşı değişikliğinizi 87'de yapıyorsunuz. Yani çok geç kalınmış bir hamle değil mi sence de?
Çok geç kalınmış bir hamle ki yani Roşi sakatlandı bildiğim kadarıyla. Öyle çıktı. Murat Can Akpınar girdi 87'de.
Evet.
Raşat Muhammed girdi 87'de. Yani değişiklikler çok geç geliyor ya da değişiklikler böyle hani oyunu kurtaracak değişiklikler değil. Yani Burak Süleyman dediğin gibi neden yedek kulübesinde?
Bilmiyorum. Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani bu 77'de mesela Simon'u oyuna 83'te Simon'u oyuna alıyorsun. Mikail Okyar'ı çıkarıyorsun. Yani orta sahadan birini çıkarıp yerine başka bir orta saha alıyorsun. Bu bir oyun kazanma hamlesi değil. Yani oyunu kazanabilmek istiyorsanız orta sahadan birini çıkarıp ileri hücum hattına birini almanız gerekiyor. Burak Süleyman hiç oyuna girmedi.
Evet.
Ben açıkçası sakatlığı var diye düşünüyorum. Aksi takdirde sakatlığı yoksa, herhangi bir ağrısı yoksa onu oyuna almamak bence facia olarak bakarım ben duruma. Çünkü gol lazım ve ileri hücum hattınız hiç işlemiyor. Özellikle Del Valle ayakta duramıyor. Yani Del Valle geçen sene de böyleydi. Eyüpspor'a geldiğinde de hiçbir katkı sağlayamadı. Burada da
Sonradan girdi yani oyuna. Anlamıyorum ben bu adamı ya.
evet, sonradan girip ayakta duramıyor. Çözemedim. Raşat Muhammed geçen yıl Keçiören'de harikalar yaratıyordu bence. Çok iyiydi. Her ne kadar disiplinsiz tavırlarıyla ön plana çıkan bir oyuncu olsa da saha içerisinde verimi çok fazlaydı geçen yıl. Ama oyuncu bence Raşat Muhammed yedek kalmayı sevmiyor. Şimdi ben Raşat Muhammed olayım. Örnek veriyorum. Yerime Roşi oynuyor. O kanatta sağ açıkta. Roşi hiçbir fayda sağlamadığı takdirde her hafta ilk 11 çıkıyorsa ben de futbolcu olarak biraz sorgularım artık hocayı. Yani benim yerime oynayan futbolcu asist yok, gol yok, hiçbir şey yoksa hani neden ben oynamıyorum o zaman moduna girer. Bence Raşat Muhammed de ki birazcık bu konularda sıkıntılı bir oyuncu. İlerleyen zamanlarda problem de yaratır. Acilen bence Raşat Muhammed'in sağ açığa geçmesi, yani o kulvarda ilk 11 başlaması gerektiğini düşünüyorum. Senin düşüncen nedir?
Ya kesinlikle yani Raşat Muhammed gibi bir adam varsa Roç'un yerine oynar sağ kanatta. Yani 3 maç sonradan oyuna giriyor. 4 maçın 3'ünde sonradan oyuna giriyor. Yani böyle kullanılmaz bu adam. Ya Raşat Muhammed varsa kadronda 11 oynamalı.
Ritmini bulursa çok farklı bir boyuta geçiyor bu. Yani belli bir maç ritmini bulup
Ya Sakarya'da genel olarak hep oyuncular üzerinden biz bir sorun konuşuyoruz. Abi hep bir sorundan bahsediyoruz. Tuncay'ın burada bunu yönetebileceğini ben biraz da düşünmediğim için zaten Tuncay'a biraz soğum. Yani şimdi bu kadar sorun var, isim isim bakıyoruz. Yani bir de Rotman'ı daha konuşmadık. Stoper'de oynuyor bu adam haftalardır. Ya bir de böyle
stoperlere daha gelmedik.
ya da Çağlayan Menderes falan var stoperde. Oynayamaz mı? Rotman daha mı stoper? Yani bu kadar sorunu çözebilecek mi Tuncay?
Geçen sene iyi oynuyordu açıkçası.
Biraz da o var yani.
Evet, geçen yıl ben ama sakatlığı vardı son maçta galiba. O sebepten dolayı oynamadı diye biliyorum.
Çağlayan'ın mı?
Çağlayan, evet. Çağlayan son maçta iyi sakatlığı var.
Çağlayan iki maç oynadı bu sene. Ve onda da yani hep sonradan girdi. İkisinde de sonradan girdi diye hatırlıyorum ben. Yani bilmiyorum, doğrudur belki. Ama zaten başka stoper de yok. Yani kadro planlamasında da bir sıkıntı var yani.
Donkor affedildi.
Stoper
Donkor sence oynaması gerekiyor mu?
Rotman'dan iyi oynar. En azından fizikli. Yani en azından sıkıntı yaratır forvette.
Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi ben Tuncay Şanlı'yı konuşuyoruz. Evet, hani yeni gelmiş, fazla da hoca ile ilgili yorum yapmak istemiyoruz. Henüz zaman tanımak gerekiyor. Takımı tanıyor. Takımı zaten son transfer dönemine yetişti. Ama şimdi şöyle bir durum var. Yani çok açık ve net bir şekilde söyleyeceğim. Geçen sene biz Sakaryaspor'un neyini konuşuyorduk? Defans hattını.
Evet.
Defans hattının yetersiz olmasını ve sürekli aksamasını konuşuyorduk. Doğru mudur? Yani geçen sene bunu herkes konuşuyordu.
Doğru.
Döndük bu seneye. Geçen sene Ümit'le Çağlayan vardı. Donkor vardı. Bu üçünün yetersiz olduğunu buraya çok iyi bir hamle yapılıp ön tarafa da alternatifli bir kadro kurulursa bu takım şampiyonluğu oynar diyordu. Ön tarafa işte Dino'su geldi, Sinan'ı geldi, Hasan, Raşat Muhammed. Yani buralara transfer yapıldı, Delva'ya yapıldı. Bir şekilde oralar toparlandı. Şimdi şampiyonluğu oynuyorsun. Geçen sene asist kralı Nalepa'ydı sanırım. Yani yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa Nalepa geçen sene asist kralı oldu bu ligde. Sen asist kralını gönderiyorsun. Bunu gönderiyorsun.
Çorum'a.
Geçen sene küme düşmüş takımın stoperini alıyorsun. Erdi'yi alıyorsun. Geçen sene son haftalarda kümede kalmış takımdan Rotman'ı alıyorsun ama Rotman geçen sene stoper oynamıyordu Tuzla'da. Ön libero oynuyor.
Zaten stoper de
Onu çekiyorsun. Yani bilmiyorum, bu hedef, doğru hedef şampiyonluk ama şampiyonluğa giden yol bu yol değil. Sakarya'da ben açıkçası çok daha farklı bir stoper hamlesi bekliyordum. Stoperleri değinecek olursak Engin, senin düşüncelerin nelerdir?
devre arası en az iki tane transfer gerekiyor, benim düşüncem bu. En az. Yani Rotman'la olmaz işte, yani Erdi ile belki olabilir. Erdi şimdi tamam küme düşen takımdan geldi ama tamam ağır bir oyuncu, hantal bir oyuncu ama yani size'lı bir oyuncu, boyu var. Hani savunmayı önde kurmazsın Erdi varsa. Hani Erdi kalsın.
Evet.
Rotman oynamaz. Çağlayan'ı yedek düşünürsün. En az iki tane transfer gerekiyor buraya. Donkor'u da koyarsın. 5. İki tane stoper gerekiyor. Yani bu stoper hattı olmaz çünkü bu iş. Hani Çağlayan as olmaz.
Kesinlikle.
Erdi as belki Erdi as oynayabilir işlerinde. Donkor belki ama yani Donkor Erdi'ye de şampiyonluk kurulmaz. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
İleri hat iyi. Hani Kasongo gibi bir oyuncu var. Ama işte savunma aksıyor. Stoper aksıyor. Yani oraları takviye lazım.
Onun haricinde yani Sakarya'nın bu maç, yani bu maça tekrar dönüyorum. Biz genel olarak Sakarya'nın sezonunu konuştuk. Sakarya'nın bu maçta artık biraz değişiklik yapması gerekiyor. Yani bir 11 sayalım mı?
Sayalım. Sayalım, evet. Kalede Cihan olacak. O kesin.
Cihan yani değişmez. Bülent Cevahir, Erdi Dikmen, yani ne yazık ki yine Rayko Rotman. Sağ bekte Ali Ülgen'i görebiliriz.
Çağlayan oynar mı bilmiyorum. Sakatlık durumu ne durumda ama bence
Ben bu arada sakatlıkları çok şey yapamadım Sakarya'nın. Hani bir bakalım hatta Sakarya'nın sakatlığı var mı şu anda? Şu an Sakarya
ben en son Çağlayan bence.
Çağlayan'da bir rahatsızlık vardı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yine 4-2-3-1 oynayacaklarını varsayarak Mikail ve Hasan'ı bekliyorum 6'da. Mikail biraz daha hücuma yönelik olur.
Evet. Ben bu arada Simon'u hiç beğenmedim. Simon bu takımda ilk 11 oynamaz.
Kesinlikle. Yani 10 numarada Sinan oynar.
Kesinlikle oynamaz.
Sol kanatta ben Burak Süleyman bekliyorum. Sağ kanatta yani Raşat Muhammed bekliyorum ama yine Roşi ile çıkma durumu olabilir. İleri uçta da Kasongo'yu bekliyorum. Yani sırf o Burak ve Kasongo'nun o oynaması bile takımı biraz ileri itebilir Eyüp karşısında. Hani hücumda biraz değişiklik lazım. Yani savunma zaten kötü, bir de hücum kötü olursa zaten Eyüp kazanır bu maçı. Ama en azından hücumda bir iki değişiklik takım biraz ileri itebilir.
Evet.
Çünkü zaten savunmada değişiklik yapma şeyi yok. Hani Ali Ülgen'i koyabilirsin bir tek oraya. Ya da belki Bülent Cevahir yerine yani niye kesersin onu da anlamam. Hani kesersen Bülent Uzun'u koyabilirsin ama dediğim gibi yani Bülent Cevahir varken niye Bülent Uzun oynasın? Hani savunmada bir hamle şeyi yok. Hücumda var. O hücumdaki hamleleri bekliyorum ben. Eyüp maçı için.
Evet, ben de Eyüp'ün üzerine geleceğini ve Caner'in orayı sürekli sol tarafı boş bırakacağını düşünerek Raşat Muhammed hamlesi gelmesini bekliyorum açıkçası.
Kesinlikle.
Roşi sezona iyi başlamadı. Raşat Muhammed artık denenmesi gerekiyor. Evet değerli izleyenler, şimdi bu maçla ilgili değerlendirmelerimizi sağladık. Özellikle ikimiz de Eyüpspor'un bir adım, hatta evet bir adım önde olduğu Eyüp tarafındayız.
Bayağı.
Çünkü özellikle Sakarya'yı bir sürpriz yapması gerekiyor artık. Tuncay Şanlı bir şey yapacaksa bu maçta kesin olarak yapması gerekiyor. Sakarya maçı nasıl kazanır diye sorarsanız bana, iyi bir defans, sağlam bir defans, maçın 75 ile 80. Dakikaları arasında duran toplardan, kornelden veya bir faulde duran toptan bir gol bulursa, iyi bir defans yaparsa Sakarya maçı kazanır. Akan oyunda da Raşat Muhammed, Burak Süleyman gibi, Kasongo gibi futbolcuların defans arkasına sarkması maçın kader noktası olacaktır. Ama ilk yarım saat içerisinde Eyüpspor'dan gol yememesi durumunda Sakarya maçta ortak olabilir diye düşünüyorum. Ümraniye maçını iyice bir izlesinler. Orada görecekler ki yani Eyüpspor çok çok öyle yenilmeyecek bir takım değil ama iyi çalışıp iyi hazırlanmak gerekiyor. Bu maçla ilgili biz değerli yorumcum, değerli kardeşim Engin'le değerlendirmemizi sağladık. Maçın enine boyuna konuştuk. Bütün detayları aktardık. Umarım keyifli bir yayın olmuştur. Biz çekerken keyif aldık. Biz skor belirtemiyoruz arkadaşlar Motto Futbol ailesi olarak ama siz yorumlara skorlarınızı yazarsanız çok mutlu oluruz. Ben bazen bakıyorum bazı arkadaşlar geçen Tanke Urfa Kocaeli maçında Engin arkadaşım biri yazmış 2-0 biter, Tanke 2 gol atar yazmış. Aynı çıktı böyle. Yani mesaj attım, tebrik ederim falan. Yani içine mi doğdu gibisinden. Öyle diyalog da oluyor aramızda.
Sanki öyle bir futbolcu.
Bazılarının da yorumlarını paylaşıyorum Twitter'da. Yani skorları ve gol atan oyuncuya kadar bilince şaşırıyorum ve tebrik ediyoruz kendilerini. Böyle güzel oluyor. Güzel etkileşimler oluyor. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Dediğim gibi yorum kısmına da maçla ilgili skor tahminlerini yazarsa çok mutlu oluruz. Biz iki ekibe de başarılar diyoruz. Bizim tek skor tahminimiz 1-1. Başka skor tahmini yapamıyoruz. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kalın sağlıcakla.